Ya Osman ben çok korkuyorum ya.
Siz komutanım.
Ha?
Siz ve korku. Hayatta inanmam.
Ha iyi, iyi. Güzel güzel. Gaz veriyorsun ama. Ya bu Ayda nerede kaldı ya?
Vallahi Ayda komutan hala hazırlanıyor herhalde komutanım.
Ayda komutan değil mi? Ha işte komutan. Bir de bu komutanlık var ya. Ya bunu nasıl yapacağız ya? Osman ben çok merak ediyorum doğrusu. Yani şimdi böyle şey mi olacak? Yani sen mesela Durali Başçavuş'u da al- alacaksın yani. Size geliyoruz diyeceksin. Ben de tamam gelin diyeceğim.
Sağ olun komutanım.
<laughs> Yani böyle ayda böyle size kaseye çorba koyarken böyle siz esas duruşta mı bekleyeceksiniz yani? Ha?
Yani.
Nasıl yani be? Şaka yapıyorum ben burada. Aa. Şey mi olacak yani? Böyle cacık yenecek ye.
Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela Tanrımıza hamdolsun, milletimiz var olsun. Ayda komutan da der ki afiyet olsun yeriz.
<laughs> Ya vallahi çok korkuyorum ya. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Ama artık çok geç değil mi?
Bayağı geç.
Aa, gelin geldi ha. <clears throat> Ben gittim abi.
Bol şans komutanım.
Ya gözlerim doldu resmen ya. Ama şu manzaranın güzelliğine bak arkadaş ya. Çavuş, ben niye bu kadar duyguluyum acaba?
Oğlum sende duygu çok. Yani Allah bir taraftan verirken bir taraftan kısıvermiş.
Nereden kısmış acaba? Ama abi baksana ya. Şu manzaranın güzelliğine baksana ya. Yani ne kadar yakışıyorlar birbirine, Allah nazarlardan saklasın. Tü tü tü, maşallah maşallah, görüyor mu dayı?
Fatih, Emmoğlu bir sus artık ya, bir sus. Merasim başlayacak.
Zorunda mıyım? Tamam tamam sustum sustum tamam.
Ses. Sayın konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bugün burada Ayda Tuna ile Hakan Küçükaslan'ın nikah merasimleri için toplanmış bulunmaktayız. Efendim hazırsak nikah merasimine geçelim. Siz Arif Kemal kızı Ayda Tuna, Mustafa oğlu Hakan Küçükaslan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet demeyecek mi bu acaba ya? Şş, buddy, bu kız niye evet demiyor lan?
Sus lan. Manyak.
Allah Allah. Hayır yani. Evet demeyecekse ne diye oturdu ki oraya? Hayır sen benim komutanımın hisleriyle niye oynuyorsun? Hadi hisleriyle oynadın. Oraya niye oturuyorsun ya?
Fatih, ayıp oluyor ama sus artık.
Hı. Tamam tamam sustum.
Evet.
Ya hele.
Siz Mustafa oğlu Hakan Küçükaslan, Arif Kemal kızı Ayda Tuna'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet. Lan! Senin Allah'ına kurban! Allah'ına kurban aldık, oldu bu iş, aldık kızı. Aldık.
Efendim sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz.
Ben de medeni kanunumuzun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa!
Ee, Osman? Osman.
Efendim canım?
Ee,
Neyesi?
ya ben daha bilemiyorum sen daha neyi unutacaksın, neyi atlayacaksın Osman.
Allah Allah. Neyi unutmuşum, neyi atlamışım ben? Ah! Halis'in arabanın... Ay ya, kapıyı kilitlemeyi unuttuk değil mi? Of of!
Osman, çıkartacağım şimdi şu süslü pabuçlarımı, kitleyeceğim kafana ha.
Efendim canım? Sebep?
Çabuk beni dansa kaldır.
Dans etmek istiyorsun. Pardon. Acaba bu dansı bana lütfeder misiniz?
Madem o kadar ısrar ediyorsunuz.
Dans edeceksin ha?
Evet.
Seni gidi muhannet prensipsiz adam seni. Ya seni ecdadın görse var ya, çok utanardı çok.
Ama görmeyecek.
Dans edelim. Ha.
Heyhat Halis Efendi, heyhat! Vel vel ki Frengistan'daki dans işini bir mektupla memnun kılan büyük büyük dedemiz Kanuni'nin şu sefil, şu sefil torunlarına bak!
Şu ahvalin haline bak! Yazık yazık, çok yazık, çok, çok.
Onlar etmiyor muymuş abi? Ne oldu? Anlamadım ki ben.
Ne etmiyormuş mu?
Ne bileyim abi, dans falan.
Hız! Hız! Edepsiz cühela cahili.
Ya tamam Süleyman abi. Tamam. Tamam abi, kızma ya. Tamam Süleyman abi. Yani ama şimdi yani sonuçta onlar da hani Ukrayna senin, Polonya benim, az böyle çiçek koklamamışlardır yani.
Halis, şimdi var ya, şu masadaki eşek kadar daba, senin şu kalın kafana öyle bir indiririm ki, buradan Ukrayna'ya kadar uçabilirsin. Ayıp olur.
Emredersiniz komutanım.
Hemen Yavuz Eralbay ya da kime ulaşırsan çabuk aslanım çabuk. Nöbetçi çavuşu nerede oğlum?
Buradayım komutanım.
Tam teçhizat. on beş dakika içinde hazır olun. Çabuk aslanım hadi.
Emredersiniz komutanım. Böyle başçavuş altta komutanım.
Hayırdır başçavuşum?